Skor limit bir şey ayarlıyor mu?
Skor limiti 5 yap. Tam limiti de 5 yap, oynayalım.
Evet. Tamam.
Go.
Başlatıyor. Sen vuruyorsun.
Evet, X'e bas.
Öyle bir tuş mu var?
Evet. Amına koyayım. Gol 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 gol. Oğlum amına koyayım Erdo. Abi ben yakşı yak.
Haxball mu atıyorsunuz lan?
He. Abi ben yakşı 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 mıyım?
Teddy niye geldi?
Baba siz manyak mısınız?
Teddy, seni kimse sevmiyor ha.
Beni harbi siz sevmiyorsunuz ha.
Hani seni sevmiyorlar ya Teddy. Ben seni seviyorum ha.
Harbi mi? O zaman niye geldin diye niye soruyorsun amına koyayım?
İşte merak ettim.
He.
Ah be. Amına koyayım Erdo.
Aha aldı gidiyor. Çaktı gol. Allah.
Oha direkt.
Lan kendi dur lan dur lan dur lan.
Gol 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 gol. Bu dava sensiz olmaz Teddy. Günde 22 saat uyku.
Günde 22 saat uyku ne demek ya? Ben günde 7 saat uyuyorum sadece.
Evet. Yalancı, günde 7 saat mi var?
Ben günde 7 saat var demedim ki zaten.
Uy.
Bombili diyorum ya. Hadi lan. He, yer mi Anadolu çocuğu?
Amına koyayım Erdo.
Yemez.
Adın ne bu arada?
Allah.
Abdullah'cığım, en sevdiğin yayıncı kim?
Cyber.
Ego kasıyor ya.
Biz cyberciyiz.
Abi bir tane şurada birisi Kemal desin oturup ağlayacak ama.
Lan oyun bozuldu.
<laughs> Oğlum %100 cyber oy vermişler Abdullah.
Lan ayıp be. Lan kendime bari basaydım gidip.
<laughs> Lan niye öyle yaptınız?
Satman yok mu peki?
Ya. Bir gün Sanalikalı oynayalım bu yayında, sevgili falan yaparız.
Zaten kimsenin bak puanı kalmadı.
Ama Sanalika eski Sanalika değil ya.
Kaybettin rokette.
Niye? Sevgi apartmanı yok mu hala?
Galiba vardı ya.
Uy! Saç şekli almak için günlerce balık tutmuştum. Çöp toplamıştım. Para yoktu ki.
<laughs> Ne yapmıştın?
Balık çöp topladım, balık tuttum oyunda.
<laughs>
Oğlum sevgi apartmanının çevresini ben temizledim amına koyayım.
Ben de yaprak topluyordum. Çetin abi sağ olsun.
Oyun bozuk ha.
<laughs> Ben de oğlum hiçbir oyunun hilesiyle uğraşmamışız bak. Var mıydı? Hep böyle emek. 10 basan kazansa 1 milyon alacak. <laughs>
On basmış.
Hayır, 1'e 10 puan basmış. Ama o kadar az ki.
O kimse beni bulsun.
Bize 0
Ben de böyle harita bir büyüdü ha.
CSGO oğlum CS'de de bak. Dikkatimi dağıtmayın lan chat.
Devam devam. Chat. Chat destek chat.
Ağzımda cigara var, bir sakatlık çıkacak. Hop vurdum sandın değil mi? Hop.
Yerim <laughs> vurdu.
<laughs> Kaçta bitiyor maç? Ya 5 olursa biri ya da 5 dakikada ya. Ay!
Gol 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 gol.
Kameraya bakma yarrağım. Ne vurdum sandın değil mi? Ya bir dakika dayanmam lazım ya da gol atmam lazım.
Bence ikisini de yapma. Donate atacağım hadi.
Yok, yenilmem yok.
Satmaç. Yenil lan. Seni tatile göndereceğim bak Bodrum'a kankan yanına.
Yok. Kim? Kemal'in yanına.
He.
Ben gideceğim zaten ya.
Oo. Yayıncılar da iyi kazanıyor.
Baba parası oğlum. <laughs>
Hadi hadi gol. 25 ha 5 olmamış.
Amına koyayım Erdo.
Ya of.
Gol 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 8 saniye kala.
Ha, GG. Yumruk atamıyorum.
<laughs>
Tek maç mıydı?
Bir de 3-3 yap. Bir tane de öyle oynayalım.
Time limiti de mi?
He. Çok korktum. Bana kaç puan basılmıştı?
Bakayım abi. 1 milyon.
Adam 1 milyon alacaktı amına koyayım, şaka gibi. E iyi de %100 ben olduğum için 5 puan falan kazandınız arkadaşlar. <laughs> Yani
Bir gelmiş.
hı?
Bir puan gelmiş herkese.
<laughs> Bir puanınızı dikkatli harcayın ha. Çarçur etmeyin. Oğlum Haxball ne oynardık ya? Sanki çarçur edecek yer var abi. Nasıl yok? Emot açabiliyorsunuz. <laughs>
Ya bu neysek?
Emotları değiştirebiliyorsunuz. Lahmacuna.
Kendimi koyabiliyor mu?
Hayır, lahmacuna bıyık eklemesi. <laughs> Karpuza.
Ya
Ay.
Ben öğrendim ha bunu. Bir daha denk gelme önüme.
<laughs> Şey değil mi? 7/24 bunu kasıyor artık. Valo falan oynuyor mu?
Evet. Oynuyorum da kolum yok.
Rankın ne?
Gold 3.
İyi oğlum.
Ben CS'ciydim de Valo her şeyi bozdu.
CS'de rank neydi?
Kartal.
Oy. CS'de kartalsan Valo'da nasıl gold?
Kolum tutmuyor orada. Koşarak vuruyor herkes.
<laughs> Deme oğlum deme.
<laughs> Günümüz problemi.
<laughs>
Türk gençlerinin en büyük problemleri bunlar bu arada. Son bak, gelecek kaygısı, tamam mı? Hani gelecek kaygısı, oyun oynayamama, sistem ya da oyunların pahalı olması, bir de Valorant'ta koşarak yemek.
Bu doğru ya gerçekten bak.
Gençlerin en büyük sorunları bunlar şu an.
Adam sağdan sola koşarken mouse'a basılı tutuyor, ben ölüyorum amına koyayım.
Saldım ha. Üzülme diye.
He.
Üzülme diye lan.
Hadi lan.
Akıl oyunu.
Adam mal etti lan Cyber seni.
Bak ben de yaptım.
<laughs>
Salmam ki bir dakika. 10 saniye burada.
<laughs> Ay. Oğlum bırak lan.
Kazandım. Ne kazandım?
O kaybettim bile. İlk maç bu öylesine.
Ama ikinci maçı kazandım.
Yok. Bizden kaybettiğin için 10 TL Buy Game kazanıyorsun.
Bu aboneliklere o emot getir ya. Ben kendimi özel hissetmek istiyorum.
Tamam getireyim. Ne olsun?
Fotoğrafımı atayım, onu koysana.
Ya öyle. <laughs> Çık.
Kovuldum.
Go next. Teşekkür ederim. Eline sağlık kardeşim.
Sağ ol, senin de eline sağlık. İyi günler, iyi yayınlar. İyi eğlenceler.
Teşekkürler canım.
Seviliyorsun.
Bye bye.
Bye.
Yeni abone geldi.
Cyber Jrokez bunu yaparken bilerek kaybediyordu. Cyber kaybetmemek için elinden geleni yapıyor. O adam aylık ne kadar kazanıyor, ben ne kadar kazanıyorum. Bir de ben hırslı bir insanım. Ben bir şey kaybetmeyi sevmiyorum. Oğlum olay para da değil. 25 lira veriyor sanki, bir şey değil de. Şey önemli olan. Ben kazanmalıyım, anladın mı? Bak telefona baktım. Yine herkes çağırıyor. Alo.
Alo Anıl abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim ben de Anıl abi.
Hayat nasıl gidiyor?
İyi işte. Şu anda niyeyse kalbim sıkışıyor gibi ya. Seninle ilk defa sese giriyorum ya.
Sakin ol. Derin nefes al. <laughs> Derin nefes ver.
Birader hasta mısın amına koyayım ya?
Ay
Heyecan yapma, heyecana gerek yok. Ne oynayacağız bugün?
heyecanlıyım biraz ya. Ya ben pek oyun oynamayı seven birisi değilim aslında da.
Hı.
Haxball oynamayı düşünüyorum seninle. Oynamayı da bilmem zaten. Sen de
Başka bir şey var mı? Önerim var mı mesela? Şunu yapabiliriz diye.
Ya CS 1.6 vardı aklımda da onu şey yazmamışsınız. O yüzden o olmadı.
CS 1.6'da server yok ki, nasıl beraber oynayacağız?
Ya onu ben internetten bulurdum ya. Veya arkadaşlardan bulurdum yani.
Bir dahakine CS 1.6'da ekleriz.
CS'de o tamam. Güzel olur yani.
Haxball oynamayalım ya. Tamam hadi hadi at.
Evet.
Ayarlayayım mı ben de?
Elim ayağım titriyor ya.
Ayarla.
Emo attım sandım ki.
Tamam, bakıyorum hemen.
Bundan sonra da şeye bakalım biraz. Bu neydi bizim Reddit'e? Postlar gelmiştir. Bu arada benim Insta da var ha, güzel bir şey Insta benim. CyberRulz 21. Güzel bir şey yani. Atın hadi, bekliyorum.
Attım ya abi.
Heh, ben Pokemon Go oynuyorum ha chat bu aralar.
Pokemon Go'ya mı başladın sen?
He?
Bro biz onu 4-5 yıl önce oynadık ya. Belki daha fazla.
Arkadaşlar Los Angeles çevresinde olan varsa beni eklesin.
<laughs>
Elim ayağım titriyor. Klavyeye basamıyorum ya.
Sakin ol, heyecan yapma.
Oğlum harbi çok garip. Pokemon Go'yu niye Türkiye'ye daha yeni çıkarttılar ya?
Abi ekran dersene. Unuttum. <laughs>
<laughs> Ben 0-0 zaten bir şey olmadı. Önemli bir atak yaşanmadı. Oyun hep ortada dönüyor. Çok kıt bir oyun izliyoruz arkadaşlar. Belhanda'nın bir şey yapması lazım artık.
Snorlax çıkarttım, adını Teddy koydum. Yapma.
Ben
Ney sende?
de Snorlax buldum. Direkt aklıma sen geldin. Çünkü bu kadar benzer bir insan Pokemon'a.
<laughs> Allah Allah. Pokemon ya Allah Allah.
E Anıl abi, hayat nasıl gidiyor senin?
Vallahi çok yorucu bak. Ben buradan bu hem abonelerimle, izleyicilerimle bir gün geçiriyorum şu an. Eğlenceli oluyor. Sonra buradan gidip akşam misafirim gelecek. Ufak bir duşmuş. Evi temizlemece.
Ha, kolay gelsin o zaman akşama.
Oy.
Klavyeye zor basıyorum ya.
Sakin ol, heyecan yapma. <laughs> Yap onu yap. Onu yap, nefes al ver.
Derin nefes alıp vermek bu olmuyor. Ciğerlerindeki tüm böyle havayı vermek olmuyor.
Ne oluyor ya Teddy? Çok mu biliyorsun?
Hani gene birazcık kendine bırakıyorsun, anladın mı? Nefes alacak kadar.
Ay.
Bir daha bir daha. Üçlük kurmuşsunuz. Go. Öngörü nerede? Öngörü açmamışlar mı? Modlar çalışmıyor ki ne? Sen de. Sen başla. Kırmızı başla.
Açmalarına gerek yok zaten. Ben basamıyorum hiçbir şeye. Kaybedeceğim de besbelli.
Evet. Pokemon Go'da birbirimize Pokemon verebiliyoruz mu? Eğer öyle bir şey varsa siz bana Pokemon verin. Ben size sablık hediye edeyim.
<laughs>
<laughs> Ey Görkem abi sen ne yapıyorsun?
O kim lan? Ananı sikeyim heyecanlandım bak.
Ben.
Görkem dedi lan biri sana.
Harbi amına koyayım.
Ben senin adını unutmuştum. <laughs> O yüzden hep Teddy diyordum, çaktırma.
Ya onu da demiyordun ki sen.
Ne diyordum?
Söylemiyordun adamı.
Bir ses geliyor.
Bak.
<laughs> Sizin ailenizdeki isminiz ne? Teddy'nin bir ses geliyor.
<laughs>
Benim de Anıl erken gel eve.
Ama hiçbir zaman da gelinmiyor değil mi erken?
Ya. O artık alışkanlık olmuş, anladın mı? Söylemeden rahat etmiyorlardı. Çay getir mi? Çay koy. Voleybol senin adın çay koy mu? Melek şunu toplayıver. <laughs> Şimdi ben ilk maçı kazandım ya. Öngörüyü niye açtınız? İptal edin. Bitti. Biz bunun hani ikinci maçlar hep böyle hani oynamak için oynadığımız şeyler. İlk maç açmayı unuttunuz ya, iptal edin öngörüyü. İlk maçlarda hani şey oluyor. Şu an muhabbet esnasında oyun oynuyoruz öyle.
Anıl abi peki hani sen video atacaksın ya ilerleyen zamanlarda.
Heh. Hı.
Peki Valorant'ta atman yok mu? Hani CSGO'da hileyle trolledin vesaire yapıyorsun ya.
Ya Valorant'ta pahalı hileler.
Yok öyle değil.
Birader.
Valorant hani kendi <laughs> öyle değil ya.
<laughs>
Hani Valorant'ta şey var ya oyunun kendi verdiği hileler vesaire. Heh öyle diyorum.
Bilmem, yaparız. Sarar mı?
Ya bence sarar diye düşünüyorum ben.
Ekiple Brimstone savaşı. 100 tane ulti atıldı. Ananı sikeyim.
Yani güzel olabilir açıkçası.
Eline sağlık canım.
Eline sağlık Anıl abi senin de.
Sakros Tix bu arada 3 kişiye sablık hediye ediyor. Teşekkür ediyorum. Senin en sevdiğin yayıncı kim?
Valla Anıl abi ben 3 kişiyi takip ediyorum. Oğuzhan abi, Kemal abi bir de sen. Ama aralarında en çok sevdiğim sensin yani.
Allah. Bu hikayede yanan yine Eray oldu amına.